Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir tane deney deneyeceğiz. Fen biliminde alıyorum bir tane müthiş bir şey deneyeceğiz. Bugün atıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha. Müthiş olacak. Son bir tane daha. Çok değişik sesler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu deney harikaydı. Evet, bu harika bir deneydi. Şimdi burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar.